Sevgili arkadaşlar, <clears throat> ben de herkese teşriflerinden dolayı teşekkür ediyorum. Saygı ve selamlarımı sunuyorum. Aynı zamanda aramızda iki misafirimiz var. Gaziantep, Gaziantep Üniversitesi'nin değerli öğretim elemanlarından. Bugün sağ olsun kırmadılar İbrahim Halil Yakar Bey bizi. Ee, hocamın bahsettiği konuda Gaziantep'in Ayntap diyelim, Ayntap'ın Divan Şairleri konusunda. Bu da tabii çok bilmediğimiz bir konu. Aslında Gaziantep'in kültürel derinliği, geçmişi yeni keşfediliyor tarihiyle birlikte. Bu son yıllardaki uyanan ilginin ümit ediyorum Gaziantep Üniversitesi'nin de önderliğinde daha da ilerleyeceğini ümit ediyoruz. Bu konuda hocamın hem Gaziantep'te hem de Suriye ile de bağlantılı çok ciddi çalışmaları var. Ümit ediyorum onlardan da sizlere kısaca bahsedecektir. Ben kendilerine şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ee, Bilgehan Hocam son toplantımız dedi ama yirmi bir Haziran'da son toplantımızı yapacağız. Bu planlı konuşmacılı olan son toplantımız. yirmi birinde tüzüğümüz gereği iki bin on iki bin on bir dönemimizin <clears throat> faaliyet raporunu, mali raporunu ve iki bin on bir iki bin on iki dönemi için e, dilek ve temenniler bağlamında ve planlarımız doğrultusunda e, grup içi bir e, toplantımız olacak. Onu da mümkün mertebe e, hem şu andaki hazır olan arkadaşların hem de irtibatta olduğumuz Anadolu Düşünce Grubu'nun diğer üye arkadaşların katılımının sağlanması son derece önemli. Ben e, daha fazla lafı uzatmadan sayın konuşmacıyı e, kürsüye davet ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyor. Saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Sayın hocalarım, saygıdeğer misafirler, böyle bir toplantıya iştirak ettiğim için gerçekten çok mutluyum. Başta Sayın Mehmet Hocam olmak üzere Bilgehan Hocam'a da çok teşekkür ediyorum. Benim çalışma alanım eski Türk Edebiyatı. Liselerden bildiğimiz failatun, failatun, failun diye başlayan ve hiçbir zaman da doğru dürüst maalesef öğrenemediğimiz bir konu. Tabii bahsettiğimiz konu altı yüz yıllık Osmanlı Edebiyatı'nın imbikten süzülerekten gelen estetik kaygısı, estetik düşüncesi. Bundan dolayı da umutluyuz ki son zamanlarda başta İskender Pala Hocam da olmak üzere divan edebiyatının toplumun daha geniş kesimlerince tanınması ve sevilmesi, bilinmesi eski dönemlere nazaran biraz daha güç kazanmış durumda. Bu da mesleki olarak bizleri mutlu ediyor. Çünkü edebiyat sanatı olmadan bir toplumun ayakta kalması, medeniyetin oluşması hiçbir zaman mümkün olmamıştır. Divan edebiyatı dediğimiz olay da Türk İslam Edebiyatı'nın zirvesini yaşadığımız, belki uzun yıllarda bizi besleyecek kaynağa sahip olduğumuz çok önemli bir konu.
Antep'te bu minval üzerine geçmişten gelen tarihi, ticari, kültürel bağlarını günümüzde sürdürdüğü ve maalesef kültürel bağların ticaret ve sanayi anlamında paralel gitmediği bir dönemde yaşıyor. Ama bu şehir günümüzdeki bu tür haksızlığı kabul etmiyor aslında. Geçmişe baktığı zaman çok daha farklı bir hava görüyoruz. Ben de size bugün kısaca çalışma alanım olan bunlardan bahsedeceğim. Tabii divan edebiyatı dediğimiz olay şehir edebiyatıdır. Çünkü okuma yazmanın, kültürlenmenin birikimi olan tekkeler, medreseler olmadan divan edebiyatının bu bilgilenme yönü hiçbir zaman boş kalmayacaktır. Antep'te de geçmişten beri bunu görüyoruz. Yani yazılı eserler olmadan bir medeniyetin oluşması mümkün olmamıştır. Antep'te de bu kendini geçmiş dönemlerde tekkelerle, tasavvuf erbabıyla veya medreselere kendini göstermiştir. Klasik edebiyatta bizim şuara tezkiresi dediğimiz şair tezkireleri var. Ki bu tezkireler İran edebiyatı, Arap edebiyatı ve Türk edebiyatında ortak konulardır. Günümüzdeki biyografi kitaplarının, antoloji kitaplarının karşılığı olarak görebiliriz bunu. Bu üç medeniyetin, Arap, İran ve Türk medeniyetindeki en geniş kapsamlı biz şairler tezkiresini Osmanlı Edebiyatı'nda görüyoruz. on beşinci yüzyılda Alişer Nevai'nin Mecalisü Nefais adlı eseriyle başlayan, Sehibe ile devam eden, klasik olarak da Fatih'te on dokuzuncu yüzyılda kendini tekamül ettiren yirmi yedi tane şuara tezkiremiz var ki bunlar biyografi kitapları olduğu için bizim birinci kaynaklarımızdır. Zamanında yaşamış olan şair ve yazarların hayatlarının, anekdotlarının, bilgilerinin yazıldığı yerler bunlar. İran edebiyatı ve Arap edebiyatı bizdeki kadar tekamülü değil. Bizde hiçbir kesintiye uğramadan siyasi ortam kendini yürüttüğü için arkasından gelen kültürel ortamda kendine hiç inkıtaya uğratmadan getirmiştir. İşte bizim çalışmamıza baz almış olduğumuz birinci kaynak Türkçe Şuara Tezkireleri. yirmi yedi tane Osmanlı Şuara Tezkiresini taradık. Bahsettiğimiz on dokuzuncu yüzyıldan sonraki Fatih'ten sonra yazılan biyografi kitaplarını da tarayaraktan bu çalışmayı meydana getirdik. Ki bir şehirde bize şehir monografileri maalesef daha yerine oturmuyor. Yani bir şehrin edebiyatından, sanatından, kültüründen, iktisattan, ticaretten bütün yönleriyle ortaya koyan çalışmalar şehir şehir mümkün olmamıştır. İstanbul kendini bu anlamda göstermiştir ama Anadolu şehirlerinde bu tür maalesef çalışmalar yoktur. İnşallah Anadolu'daki üniversitelerin sosyal bilimler alanındaki arkadaşların çalışmalarıyla bu belli bir ivme kazanacaktır. Tezkireler, demin bahsetmiş olduğum tezkireler şairlerden bahsederken muhakkak doğum yerlerini söylüyorlar. Doğum yeri muhakkak bunlara geçiyor. Antep'tir, Maraş'tır, İstanbul'dur, Urfa'dır. Biz buradan anlıyoruz ki Osmanlı coğrafyasında şair ve edebiyat adamı yetiştiren bölgeleri böylece biz tanımış oluyoruz. Doğum yerleri verildiği için çok az istisna olmakla beraber yirmi yedi tane tezkireden binlerce şair ortaya çıkıyor. dört bin beş bin tane şairden bahsediyoruz. Bunların hepsinde muhakkak doğum yerleri bahsediliyor. Gaziantep'te bu anlamıyla eski tabirle Antep bu mümbit edebiyattan nasiplenmiş bir bölge. Şu an Kültür Bakanlığı e, müsteşarlığı yapmış olan ve Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliğini yürüten eski edebiyat hocamız Profesör Doktor Mustafa İsen hocamızın tezkire üzerinde çalışıyor. Onun bir istatistiki var. yirmi yedi tane Anadolu'da Osmanlı coğrafyasındaki şehirlerde istatistik meydana getiriyor. iki yüz on bir tane Osmanlı yerleşim birimi arasında Antep yetiştirmiş olduğu şairle on birinci sırada. iki yüz on bir'de on bir müthiş bir rakam. Ki burada payitaht İstanbul var, eski payitaht Edirne var, Bursa var, Kastamonu var, Şehzadeler şehri Manisa var, Kütahya var. Bunlar Osmanlı coğrafyasının olan yerler. Ama hoca makalesinde de söylüyor, Antep'in bu on birinci sırasını anlamakta güçlük çekiyorum diyor. iki yüz on bir tane yerleşim birimi, on birinci sırada Antep geliyor. Geçmiş dönemdeki biz bu şehrin kültürünün, edebiyatının, sanatının ne kadar değerli olduğunu bu çalışmadan da anlıyoruz ki hoca o yapmış olduğu tezkirede yirmi altı tane şaire ulaşmıştı. Biz yapmış olduğumuz çalışmalarla biyografik çalışında, alanında çalışmalar, mahalli kalmış gazeteler, dergiler veya ailede bulunan cörtler, mecmualar gibi toplam hususlarla beraber biz tam yüz on yedi tane divan şair tespit ettik. Bu inanılmaz bir rakam ki İstanbul'daki bir kongrede bu konu hakkında bir bildiri sunmuştum. Oradaki hocalarımız da bu sayıya gerçekten çok şaşırdılar. Hani Antep'in şu anki iktisadi, ticari durumunu biliyoruz da kültürel yapının bu kadar geniş olması gerçekten bu şehir adına övünç verici bir olay. Günümüzde bunun yansımasını geçmişteki kadar görmesek de bu bundan dolayı önemli bir olay ki yine hemşehrimiz olan bu bilimsel altyapının temelini ortaya koyan Bedrettin Ayni var. İkdil Cüman Fi Tarihi Zaman adlı yirmi dört ciltlik bir tarih kitabı var. O tarih kitabında memleketini anlatırken buradan Küçük Buhara diye bahsediyor. Kayıtlara girmiş bir ifadedir bu. Türk İslam medeniyetinin zirvesini yaşadığı, uygarlığın zirvesini yaşadığı Buhara'dan hareketle burasının Küçük Buhara olduğunu söylüyor ki daha sonraki gelen kaynaklar da bu bilgiyi doğruluyor. Ki on beş, on dört, on beşinci yüzyıllarda on beş medrese var. Antep'te tespit ettiğimiz yine Evliya Çelebi'nin e, bahsettiği medreseler söz konusu ki bin dokuz yüz yirmi dört yılında Antep'te tekke ve medreseler, medreseler kapatılınca burada on sekiz tane medresenin varlığını biliyoruz. Yani burada da anlıyoruz ki çünkü medrese demek, tekke demek edebiyat demektir bu anlamıyla. Yani Barak'ın bir köyünde yaşayan bir insanın aruz bilmesine, edebiyatı detaylı bilmesi gerek yok. O duyuşunu söylüyor. İçinden nasıl geldiyse öyle söylüyor. Ama divan dediğimiz olay, edebiyat dediğimiz olay Bilgi gerektirecek, kültür gerektirecek, mazmun gerektirecek, arkasında bir kültürün olması lazım ki evde çocuk küçükten itibaren bu eğitimi almış olsun, medrese eğitimi devam ettirsin ve arkasından da şiir ve edebiyatı kabiliyeti varsa bunu yazıya dökebilsin. Bu anlamıyla bize çok şey ifade ediyor Antepli şairlerin. Yine bu kadar sayının bulunmasında bir sebepler arasında Antep köklü aile geleneğine sahip. yedi sekiz kuşak geriye gidebiliyorsunuz. Ekonomik bağımsızlığını kazanmış, tırnak içinde karnı doyduğu için sanatı edebiyatı daha fazla imkan verebilen bir ortam var. Bunun etken olduğunu görüyoruz. Yani ailelerin bir kuşak sonrasını eğitimi, sanat anlamında yetiştirmesi bu edebiyatın burada bu kadar çok e, gelişmesine sebep olmuştur. Bu çalışmamızı yaparken geçmişten kaynaklandığı gibi biyografi kitaplarına girmeyen, tezkirelere girmeyen, bizzat şu an o bahsettiğim aile evinde bulan divanlara ulaştık mesela. Bu şehirdeki e, birikimi ortaya koyuyor. bin dokuz yüz otuzlarda Türk ocaklarının kapatılması üzerine halk evleri açılıyor biliyorsunuz. Yine o halk evleri mahalli çalışmalara ağırlık veriyorlar. Bizim şu an ulaştığımız kaynakların bir kısmında o da yayınlanmış olan eserler. Eğer o eserler yayınlanmasaydı biz çoğu eserden belki de haberdar olmayacaktık. Ömer Asım Bey'in yaptığı Aydi Divanı, yine Ömer Asım Bey'in yaptığı Hasip Dürri Divanı, Hasırcızade Mehmet Ağa Divanı, Hikmet Turhan Dağlıoğlu'nun Gaziantep Meşahiri, Hurşit Nazlı'nın Mısır'ın İdari Divanı, Şakir Sabri Yener'in Gaziantep Büyükleri ki daha sonra rahmetli Cemil Cahit Güzel Bey'in bunlara ek yazdığı meşahire ek olan kitaplar. Bunlar kaynak olarak bize önemli çalışmaları o zamanlarda bırakmışlar. Eğer belki o zaman yayınlanmasaydı onlar kaybolup gideceklerdi. Fakat bu kültürün bu zaman taşınmasında bu eserler bize çok büyük bir kültür hazinesi bırakmışlardır. Yine e, sıkıcı olmadan bazı istatistikler vereceğim bunlarla ilgili. Biz bu çalışmayı ilk tezkirelerden, işte on beşinci yüzyılda denk geliyoruz Antepli olanlara. İbrahim Bali diye birisi var ki Hikmetname adında on üç bin beyitlik bir eser vücuda getirmiştir. Ansiklopedik bir eserdir. Örneklerinde sunacağım. Memleketinden de falan da bahseder orada. Bu Memlük, Memlükler zamanında yaşadığı için Osmanlı kaynaklarında buna denk gelemiyoruz. Yani Şuara tezkirelerinde Hikmet Bali'nin, e, İbrahim Bali'nin kaynakları yok. İlk onlardan aldık ve bin dokuz yüz onlara kadar getirdik. Biz lisansta öğrencilere edebiyatı bölümlendirirken işte eski Türk edebiyatı diyoruz, yeni Türk edebiyatı diyoruz, Cumhuriyet dönemi diyoruz, günümüz edebiyatı diyoruz. Osmanlı'nın batıya açılmasıyla beraber bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı ile beraber Avrupa'daki akımlara uyan edebiyat oluşmuştur bize. Tanzimat edebiyatı dediğimiz edebiyat oluşmuştur. Fakat bu edebiyat bir anda ülkenin bütün satında hissedilmemiştir. Merkez olan yerlerde, İstanbul'da, Yeni edebiyatın uygulayıcıları vardır. Ama Anadolu'da devam eden edebiyat hala eski edebiyattır. Bundan dolayı biz bu çalışmada bin dokuz yüz doğumlulara kadar yaşamış olan ve divan şiir estetiğinde şiir kaleme almış, eser kaleme almış olan insanları baz alarak da bu çalışmayı oluşturduk. Ve
Sonra da üniversite mensubu olarak size çok teşekkür ediyorum, çok minnet duyuyorum. Ümit ediyorum bu e, güzel çalışmalarınız devam eder.
İnşallah.
Çünkü oldukça heyecan verici. E, ve bu aslında sizin şahsınızda bizim geçmişimize, ceddimize olan bir e, borcumuz. Yani onlar bunları yazmış, ortaya koymuşlar. Biz bunları, bunun gibi şeyleri maalesef yazamadığımız gibi hiç olmadı günümüze taşıyalım. Yani bu inşallah bizim yirmi birinci yüzyılda gerçekleştirilmesini ümit ettiğimiz yeni bir medeniyet inşasında önemli bir temel taşlar olacaktır. Bu şekilde bu e, millet tekrar kendinin geçmişini hissederek belki gelecek adına büyük bir güç bulacaktır. Çünkü e, medeniyet inşasında kültürel temel son derece önemli biliyorsunuz.
Evet.
E, ben bu e, şey adına, bu gelişme, gelişmeler adına, müstakbel inşallah oluşacak gelişmeler adına ümit var oldum.
İnşallah.
Ee, İnşallah Antepli yöneticilerimiz inşallah olayı sadece ticaret, ekonomi ve şu bu görmezler.
Evet hocam.
Marka şehri olmak sadece bu değil yani.
Evet.
İnşallah kültürel temellere de önem verirler. Bir Antep külliyatını oluşturacak fiziksel şartlar, bu yönde çalışan e, siz değerli akademisyenlere teşvik, destek olur diye düşünüyorum.
İnşallah.
Bu anlamda inşallah bizler de üzerimize düşeni yapacağımızı ümit ediyorum. Bu akşam bunları da hissettim.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.